Sana inanamıyorum gerçekten ya. Anlatırken şaka falan yapıyorsun sanmıştım.
Gerçekler ortaya çıkacaksa asla şaka yapmam canım.
Gerçeklerin ortaya çıkmasının başka yolu yok mu acaba?
Ay yok. Yani bu kızın ipliğini pazara çıkaracaksak o eve girmemiz şart.
Ya resmen şu anda hırsızlık yapıyoruz biliyor musun? Polis yakalarsa biz hapse falan gireriz.
Ya istemiyorsan ben tek başıma girerim, söyle yani.
Tamam tamam, çok konuşma. Bir an önce girelim de bitsin şu iş. Bana bak, sen bu kızın adresini nereden aldın?
Kaynaklarım var canım benim.
Ya Gökçe delirtme beni.
Üf, ya tamam, annesini tedavi etti diye çiçek göndermek istemiş. Ben de Nilay'dan aldım adresi.
Nilay'dan mı aldın? Al sana bir suç ortağı daha ya, hepimizi hapse mi attıracaksın sen?
Ay tamam Kaan ya. Neyse geldik zaten, giriyor muyuz?
Giriyoruz, burası mı?
Aynen burası. Hadi gel.
Emir, Nesrin teyze bana her şeyi anlattı.
Neyi anlattı?
Bu yaşadıklarınızı, evlatlık meselesini konuşmak istemiyorsan anlayabilirim.
Yok yani mesele konuşmak değil. Sanırım bu konuda benim biraz zamana ihtiyacım var.
Çok haklısın. Yani yaşadığın şey çok kolay değil. Hazmetmesi biraz zaman alır. Çok normal. Ama benimle her zaman her şeyi konuşabilirsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum, sağ ol.
Evet, 3 numara burası. Geldik.
İyi güzel geldik de içeri nasıl girmeyi planlıyorsun?
<laughs>
Bana bak Gökçe, sen beni iyice korkutmaya başladın. Sen nereden biliyorsun bu numaraları?
Ya geçen gün bir taksiye girmeye çalıştım, beceremedim ya. İşte sonra ben onu araştırdım. Yani aslında o kadar zor bir şey değilmiş. Yani tokayı kilide oturtunca işte bu kadar.
Bana bak, sakın bir şeye dokunma, parmak izi bırakırsın ha.
Ya sence ben hazırlıksız gelmiş olabilir miyim? Tadam. Bunları takarsak parmak izi falan kalmaz.
Ne, sence benim için sorun yok mu?
Ha, ay ben onu hiç düşünmedim. E seni de tek eline takarız. Hangi elinde o bakayım? Şu mu? Heh, getir.
Bana bak, biz tam olarak ne arıyoruz onu söyle bana.
Üf, ya Kaan'cığım biz şimdi tam olarak bu kadının zengin avcısı olduğunu ispatlayacak bir şeyler arıyoruz.
Ya bir kadının zengin avcısı olduğunu biz nereden anlayacağız?
Ay ne bileyim Kaan ya. Of. Yani görünce anlarız herhalde. Ya sen işte bak etrafa. Ben şey yapacağım yani eminim. Eminim bir şey bulacağız. Evet hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman.
Ay ben sana itiraf edeceğim.
Hadi bakalım neymiş merak ettim.
Ben lisede sana aşıktım biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Ah kusura bakma hiç fark etmemiş.
Yok biliyorum. Çocukluk yani. İyi ki de olmamış. Belki şimdi böyle oturuyor olamazdım.
Aynen.
Hatırlıyorum ya o zaman sen okulun popüler çocuğu, ben böyle pek fazla fark edilmeyen kız çocuğu. Ama işte o zamanlar hep aynı olacak zannediyorsun.
Sonra öyle bir kadın oluyorsun.
Nasıl?
Güzel olduğunu biliyorsun değil mi?
Yani ne bileyim işte.
Yani fark etmediysen bile fark ettirmişlerdir.
Maalesef evet.
Ama iyi ki lisede flört etmemişiz. Sonra ayrılmalar, işte küs kalma faslı falan filan bunlar girecekti. Şimdi yıllar sonra karşılaştık. Ve artık hayatımda arkadaş olarak kalmanı istiyorum. Aynı fikirdeyiz değil mi?
Tabii tabii kesinlikle.